Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlere söz verdiğim gibi I Heart Revolution'ın bu Birthday Cake paletiyle birlikte 4 farklı makyaj yapıyoruz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi ben ten makyajımı yapıp geldim. Fondötenimi, kapatıcımı, pudramı uyguladım. Hemen göz makyajıma başlamak istiyorum. Allığı falan göz makyajına uygun seçeriz. Şimdi ben bu makyajda daha böyle soft renkleri kullanmak istiyorum bu palette. Ve ilk makyajımda mat tonlardan gitmek istiyorum. Soft renklerin daha net gözükmesi için NYX'in bu beyaz far bazını kullanacağım. Beni biliyorsunuz, bu bazı çok seviyorum. Hemen şöyle fırçamı aldım ve şöyle bir cut crease oluşturacağım. Herhangi bir şey uygulamadım üstte. Yani geçiş kısmına. Direkt far bazını sürüyorum. Valla umarım eşit olmuştur uyguladığım bu far bazı. Şimdi hemen ilk rengimle başlıyorum. İlk olarak buradaki soft pembe tonunu alacağım. Ve bunu şöyle iç kısımlara uyguluyorum. Pıt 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 hareketlerle. Çok tatlı duruyor. Fırçamı temizliyorum ve hemen sıradaki rengimize geçiyoruz. Ben şuradaki yeşili de kullanmak istiyorum. Bu yeşili de pembenin tam yanına bırakıyorum. Bu iki rengin uyumuna bayılıyorum gerçekten. Ve son olarak sıradaki rengimize geçiyoruz. Buradaki daha koyu maviyi alıyorum. Şurada bir tık daha açığı var ama bunu kullanmak istedim şu an. Bunu da şu dış kısımlara bırakıyorum. Daha küçük bir fırça kullansam sanki daha iyi olacaktı ama olsun. Düzeltiriz birazdan. Şimdi tekrar ortadaki yeşilden aldım. Bu ikisini birazcık karıştırıyorum. Ve son olarak ilk aldığım pembeyi alıyorum. Bunu da dağıtıyorum. Şimdi hemen bir şu köşelerini düzelteyim. Alt kısma böyle çok yoğun bir renk uygulamak istemiyorum aslında ama şuradaki mavimsi lilamsı tonu alabiliriz. Şöyle alt kirpik dibinden geçiyorum.
Böyle göz pınarıma bir ışıltılı renk uygulamak istiyorum. Şu sarı nasıl olur acaba diye bir düşündüm de. Aslında sarı geçebiliriz ya. Şuradaki sarıdan alıyorum. Fırçamı birazcık ıslatıyorum ve bunu hem alt kirpik dibimin hem de üst kirpik dibimin başlangıcına uyguluyorum. Şimdi hemen Lovely'nin Pump Up isimli bu eyelinerını kullanacağım. Göz içime şöyle beyaz bir göz kalemi istiyorum. NYX'in Epic Wear serisindeki bu göz kalemlerinden beyaz olanını kullanacağım. Pure White olarak geçiyor. Maskara olarak da Lovely'nin yine Pump Up isimli bu serisindeki maskarasını kullanıyorum. Herhangi bir bronzer kontür rengi uygulamak istemiyorum. Direkt allık uygulayacağım. Essence'ın The Blush allığını kullanacağım. 10 numara Be Fitting rengi bendeki. Allığı böyle çok az uygulayacağım. Evet. Aydınlatıcı olarak da LA Colors'ın bu çok sevdiğim aydınlatıcısını kullanıyorum. Bendeki şampanya rengi. Bundan çok az kaşımın altına da geçiyorum. Ve bu makyaja bir lip gloss iyi gider diye düşünüyorum. En sevdiğim lip glosslardan olan L'Oreal'in dolgunlaştırma etkili bu lip gloss'unu kullanacağım. Bendeki 404 numarası. Ve ilk makyajımız bu şekilde. Şimdi hemen sizi yakın alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Makyajımı temizleyip geldim. Hatta tekrar üstüne bir makyaj yaptım. Bu sefer allığımı, bronzerımı ve aydınlatıcımı da uyguladım. Bunu da bu paletten kullandım. Flormar'ın All I Need Face paleti. Biliyorsunuz buna bayılıyorum. Bütün ürünleri bu paletten kullandım. Ve şimdi ikinci makyajımıza başlayabiliriz. Bu makyajda da böyle bir grileri, mavileri falan kullanasım var. İlk olarak şuradaki rengi alıyorum. Bunu şöyle katlanma çizgime geçiyorum. Çok böyle değişik bir ton. Gri gibi, mavi gibi. Hatta yani lilaya bile benzetebilirim ben bunu. Ya bu paletin o özelliğini çok seviyorum. Böyle hep ara tonlar var ve gerçekten güzel renkler. Evet, bunu bu şekilde uyguladıktan sonra şimdi de şuradaki gri ışıltılı rengi alacağım. Ve fırçamı birazcık ıslatıyorum. Çok güzel duruyor ya.
Şimdi fırçamı temizledim. Şuradaki beyazı alıyorum. Bunun içerisinde böyle altın renginde simler var. Yine fırçamı ıslatıyorum. Bunu da şöyle tam ortasına uyguluyorum. Bir boyut katmak için. Baksanıza birleşince de çok iyi duruyorlar. Tam olarak istediğim etki buydu. Böyle yansıtıcı görünmesi iyice. Yalnız bu beyaz olan ışıltılı far biraz fazla dökülüyormuş. Alt kirpik dibime de şu iki rengi karıştırıp kullanacağım. Bu tozutanlar gözümün içine çok fena kaçtı ve şu an yaş geliyor. Belki altı uygularken mat farları da fırçayı ıslatarak kullanmak daha iyi olabilir. Şimdi alt kirpik dibime Pastel'in bu Show Your Game serisindeki göz kalemlerinden mavi olanı ile geçeceğim. Üst kirpik diplerimden de Flormar'ın çok sevdiğim serisi olan Extreme Tattoo Gel Pencil'larından lacivert olanını uygulayacağım. 04 numara Intense Blue olarak geçiyor. Bu sabitlenmeden hemen şöyle bir fırçayla şunu dışarı doğru çekiyorum. Bunu da aynı şekilde. Maskara olarak bu sefer de L'Oreal'in Air Volume maskarasını kullanıyorum. Bu sefer alt kirpiklerime maskara kullanmayacağım. Şimdi dudağımdaki nemlendiriciyi bir sileyim. Ruj olarak da Revlon'un bu mat rujlarından kullanacağım. Ultra HD Matte Lip Color olarak geçiyor. Bendeki rengi 645 numarası. Çok güzel bir ton bu. Gerçekten çok güzel. Ve ikinci makyajımız da bu şekilde. Şimdi bu makyajı da size yakından göstereyim. Ve üçüncü makyajımızla devam ediyoruz. Bu makyajda birazcık daha doğal bir şeyler yapmak istiyorum. Yani en azından doğal tonları kullanmak istiyorum. İlk olarak paletten şuradaki açık kahverengini alıyorum. Ve bunu şöyle katlanma çizgime geçiyorum. Bundan biraz daha alıp bu sefer de şu dış köşelere geçiyorum. Ve boş bıraktığım kısma da şu ışıltılı renkten uygulayacağım. Yine fırçamı ıslatıyorum.
Çok güzel parlıyor bu arada. Bu palette özellikle şu ve şuradaki ışıltılı renklere bayılıyorum. Hatta göz pınarıma da birazcık ondan uygulayayım. Şimdi üstü böyle doğal tonlarda tuttuk. Alta şuradaki kırmızımsı renkten geçmek istiyorum. Yine fırçamı ıslatıyorum. Böyle pembeye dönük bir kırmızı tonu bu. Hatta bence üstte de bunu eyeliner olarak uygulayabiliriz. Şöyle birleştirdim alt tarafla. Değişik. Şimdi tekrar göz pınarına uyguladığım renkten aldım. Şu kısımlardan tekrar geçeceğim. Çünkü üstüne o pembe renk geldi. Bence fena olmadı ya. Maskara olarak da L'Oreal'in Unlimited maskarasını kullanıyorum. Alt kirpik diplerimden de L'Oreal'in Chromomorphose serisindeki bu neon eyelinerlarından geçeceğim. Electric Zoo 21 rengi. Evet, altı uyguladığım farla güzel uyum sağladı. Çok az da alt kirpiklerime bir rimel dokunduracağım ama çok az. Bronzer olarak Physicians Formula'nın bu Butter Bronzer'ını kullanacağım. Bendeki Deep Bronzer rengi. Allık olarak da Beaulis'in Touch It allıklarından 282 numara Peach rengini uyguluyorum. Zaten bronzerla bayağı yakın bir tonda. Ve aydınlatıcı olarak da Maybelline'in Master Chrome serisinden 050 numara Molten Rose Gold rengine geçeceğim. Dudağımdaki lip gloss'u da sildim. Ruj olarak da Flormar'ın bu çok sevdiğim bir serisi Lusty Lipstick isimli serisinden 02 numara Mindful rengini uygulayacağım. Şuraları bir daha bir son kez karıştırayım. Evet, bence değişik tatlı bir makyaj oldu. Ve şimdi bunu da size yakından gösteriyorum. Ve şimdi son makyajımıza geçiyoruz. Şimdi ilk olarak şuradaki maviyi alıyorum ve bunu katlanma çizgime geçiyorum.
Ardından fırçamı hiç değiştirmeden şuradaki güzel yeşil tonunu alıyorum. Ve bunu da onun bir tık üstüne uyguluyorum. Aynı zamanda da mavi ile birazcık karıştırıyorum. Ve yine fırçamı değiştirmeden bu sefer buradaki sarıyı alıyorum. Bunu da onun bir tık üstüne uyguluyorum. Kaş altıma gelecek şekilde. Ve şimdi boş bıraktığım yere de şu pembeden uygulamak istiyorum. Yine fırçamı ıslattım. Bu pembenin üstünden de birazcık şuradaki renkten geçeceğim. Şimdi şuradaki rengi alıyorum. Bunu da dış köşelere uyguluyorum. Ve alt kirpikliğime de buradaki moru uygulayacağım. Böylece kullanmadığımız bir renk kalmamış olacak galiba. Yine fırçamı birazcık ıslattım. Şimdi şurada aldığım renkten birazcık daha alıp bunu da göz pınarlarıma uygulayacağım. Şimdi Pastel'in Show Your Game serisindeki bu göz kalemlerinden lila olanını uygulayacağım göz içime. Ve I Heart Revolution'ın Tasty Watermelon Eyeliner ile de bir eyeliner çekeceğim. Maskara olarak Essence'ın Lash Princess serisindeki Curl and Volume maskarasını uyguluyorum. Bu makyajda birazcık daha hafif bir allık uygulamak istiyorum. Bu yüzden I Heart Revolution'ın Heartbreaker serisindeki Creative isimli bu allığını uygulayacağım. Aydınlatıcı olarak da Essence'ın The Highlighter isimli bu aydınlatıcısını kullanacağım. 20 numara Hypnotic rengi bendeki ve kapağı kırıldı. Ve son olarak bir lip gloss geçeceğim. Missha'nın Juicy Pink serisindeki Sparkling tintlerinden RD02 rengi. Ve son makyajımızın da bitmiş hali bu şekilde. Şimdi hemen bunu da yakından gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bu 4 makyaj videoları gerçekten çok emek istiyor. Şu an özellikle göz çevrem yanıyor resmen. Sürekli makyajı çıkardığım ve yeniden makyaj yaptığım için bir süre cildimi dinlendireceğim gibi gözüküyor. Beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Ve eğer kanala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Beni altta geçen Instagram adresinden takip de edebilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.